Bak memelere.
Abo, bu çok küfür ediyor, ben biliyorum. Küfür etme bana. Bana küfür etme. Bak ben senin yayınına geliyorum. Bak ben senin yayına geliyorum. Dur bir küfür etme, dur bir. Bir dur, küfür etme. Bir küfür etme. Lan açamıyorum sesini. Dur, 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 dur. Küfür etme. Lan açamıyorum sesini, dur. Bak ben senin yayına geliyorum, ben seni izliyorum bak. Bana küfür etme. Ne olur. Sık dişini.
Ne diyorsun sen ya? Ne sorun ne ya?
Bak küfür etme. Sen çok küfür edin ama ben senin yayına ara sıra geliyorum. Bak ben seni izliyorum.
Ya tamam da geri otursana, ne güzel göğüs izliyorduk ya.
Tamam işte ama bak bana küfür etme. Ara sıra PK yapak. Şimdi sen bana küfür edersen ben seninle PK yapmam. Benden de olursun bak.
Ay ne olur ne olur bizimle PK yap.
Sus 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 sus, küfür etme.
Yarrağıma bak ya.
Kapattım, duymayayım seni. Edeyim mi küfür arkadaşlar?
Ne güzel göğüs izliyorduk ya. Tamam sövmeyeyim. Geriye otur bizi izleyek yani. Biz senden bir şey istemiyoruz ki, sesimizi de kısabilirdin. Burada millet ne güzel göğüs izliyordu beleş.